Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Hemen başlayalım. Şöyle şu Minecraft arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz, açılıyor. Şöyle ben bir tane oyun yaptım ve bunu gitgide geliştirelim. Şuradan çıkalım. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Atmazsanız olmuyor. Atmayanlar korona oluyormuş. Öyle duydum ben. Acaba yanlış mı duydum? Hadi bakalım o zaman başlayalım. Ay bir şey söyleyeceğim. Ne olmuş bu? Bozdu mu ayarları? Şunların hepsini kapat. Ne yapmışsın buradan? Bütün her şeyi açmışsın. Deli misin kızım sen? Şu arkadaşlar bu arada bol bol like atmayı unutmuyorsunuz kesinlikle. Ben bir şey yaptım arkadaşlar. Bir dakika ya, tam video çekecektim, ayarlar bozuldu. Dur, ne yapmışsın bunu? Çok güzel. De. Arkadaşlar ya ben ayarları bozdum. Düzenlenecek şu ayarlar şimdi. Hah, düzenlendi. Şimdi size evimi tanıtayım. İlk şöyle dışarıdan görünüşü şöyle. Bir dakika şunları bir içime alayım. Daha rahat görün. Evet. Şimdi ilk kendimi göstereyim. Şöyle. Şöyle burada evin girişi var. Şöyle çok güzel. Şuradan kapatıyoruz ışıkları. Geceleri açarız ışıkları. Ya kapansana. Hı. Şöyle girdiğimizde bizi harika bir giriş karşılıyor. Şöyle çok güzel bir ışık. Bu ne? Ay, ışık tamam olsun. Şöyle bir şey. Salonumuzda şurada koltuk var. Şöyle güller, papatyalar. Burada bahçemiz var, çok güzel. Şöyle.
Çok güzel. Arkadaşlar şimdi şuradan açtığımızda biz bir havuz karşılıyor. Buna bugün kaydırak mı yapsak, ne yapsak? Bak ayarlarına bir şey olmuş ama olsun, biz havuzdan çıkalım. Ben sonra şimdi videoyu durdurup yapacağım. Evet arkadaşlar, ne yaptım ettim ama maalesef olmadı, ayarları düzenleyemedim. Olsun, bizim şimdi ilgimiz o değil. Şöyle hemen inelim. Şöyle çok güzel bir çiçekler var şurada. Şurada ışıklar var. Ben bunları gece açacağım. Şurada da şöyle cam. Girelim. Evet. Şimdi hangi kapıydı? Şu. Burada bizim koyun ineklerimiz var. Şöyle. Bakın. Bazılarını ben dışarı çünkü çok kalabalık bir şey oldu. <laughs> Şuradan da kaçmaya çalışıyorlardı. Ben kapattım. Evet şöyle. Hemen dışarı gidelim. Ben bunu zor moda alacağım ama arkadaşlarım, yani ekip arkadaşlarım, onlarla video çekeceğiz tabii ki de. Ekip arkadaşlarla Roblox'ta bütün oyunlarda göreceksiniz. Ekip arkadaşlarımla. Burada ilk benim dayım oğlunun sandığı var. Kendisi 6 yaşında. Ben de biliyorsunuz 9 yaşındayım. Şöyle ben bu sandıkları kendisi için koydum. Buluştuğumuz zaman kendisi şuraya halleder. Eşyalarını koyar. Bu benim sandığım. Şöyle büyülü eşyalar yaptım. Şöyle. Evet. Bu da benim kuzenimin, Manolye'nin. Şöyle şurada Mine'nin. Mine abla diyorum çünkü benden büyük olduğu için. Ama ablam değil. Kuzenim yine. Dedem söyledi Mine abla deyin diye. Manolye de Mine abla diyor. Manolye 8 yaşında kalıyor. Mine abla da 12. Evet şöyle işte fırınlarımız var. Şurada kitap. Burada ışıklar var yine. Ama ben açık tutacağım. Evet şöyle bir ev yaptık. Şimdi buraya neler yapalım? Bakın şuradan yukarıyı görüyorum. Burada küçük bir kulübe var. Burayı da hayvanlar için yaptım. Zombi için yaptım yani acıyoruz. Kırılsın ya.
Şöyle ben ne yapsam ki yani bilemiyorum. Biraz eşyalarımız lazım. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Bakıyorum. Yok. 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 Arkadaşlar ben şimdi geleceğim. Tuvaletim geldi. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyorduk ya? Yok, daha düşünüyorduk. Şöyle ne yapsak? Yok bir şey. Bu video biraz sıkıcı olacak gibi geliyor bana. Ama bilemiyorum. O zaman size iksirleri tanıtalım. Bakın arkadaşlar, şu görünmezlik iksiri. Ay, doğru düzgün içemedim. Zaten kim bunu doğru düzgün içer ki? Evet. Bugün benim amacım size Minecraft'ta yaptığım evi göstermek. Tabii ki de başka bölümleri gelecek bunun. Böyle yani aynı bu videolarla ilgili gelecek. Şimdi anlamadınız. Şöyle diyeyim. Yani nasıl anlatabilirim ki? Yani bu videonun devamı gelecek elbet ki. Takipte kalın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.